Merhamet, merhamet. Nerede satılıyor bu? Dünyayı ebedi görmeyenlerin, mobilyayı zaruretten betona oturmamak için zorunluluktan dolayı evine koyacak kafaların kalbine koyuyor bu merhameti Allah. Paraya tapınan, taşa tapınan, evin boyası için ev kadar masraf harcayanın kalbine koymaz bunu Allah. Çünkü kalpte yer yok, nereye koyacak Allah? Sağına koysa mobilyaya çarpıyor. Soluna koysa tabak takımına çarpıyor. Orta yere koysa komşular rahatsız olacak. Komşular nedir bu diyecek. Yok. Zaten öbür kadın, öbür hacı anne de misafir geldiğinde nene, seksen yaşında nene, gelinine ne tavsiye ediyor? Bu zamanın çocuklarını şımartmayacaksın kızım, patlat kıçına bir tane diyor. Patlat kıçına bir tane. Desene be kadın, biz dövdük çocukları ama bir gün onlara muhtaç olduk, dövme kızım dövme desene. Yok ki nasip. O da aslında bulsa beş tane daha villa alacak. O da beton işgali altında. İnsanlar sadece deprem olunca beton altında kalmıyorlar. Normal zamanlarda da hep betonlar üstümüze yıkıldı zaten. Betonların altındayız. Mobilyaların altındayız. Bu mobilyada mübarek güzel bir ıhlamur ağacından, kiraz ağacından olsa bari suntadan, samandan yapılmış şeylere, fındık kabuğundan yapılmış M D F'lere tapındık. Benim peygamberim burada dostlar. Omuzundan aşağı çişler akarken bırakın yavrumu diyen peygamberim var benim. Annesini çağırıp bu çocuğu zapt edemedin mi? Burada ne yaptığımızı görmüyor musun? Diyebilirdi değil mi? Ama biz Resulullah'a dönmek istiyoruz. Aleyhissalatü vesselam. Ve Allah'tan diliyoruz ki bu merhametten nasibimiz olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.